Abi, ben oyun oynamak istiyorum ama benim fazla bir bütçem yok. Ne yapabilirim? Nasıl bir sistem alabilirim? Diyen arkadaşlarım arkadaşlar. Arkadaşlar, 4000 TL ile 7000 TL arasında şu şekilde anakart, işlemci, RAM olarak üçlü setler satılıyor arkadaşlar. Anakart, işlemcisi, RAM'i üzerinde bulunuyor. Kasa, power supply, SSD bulunmuyor. Arkadaşlar, anakart olarak şu sisteme bakacak olduğumuz zaman Asus Z7 270, 8 artı 8, 16 GB RAM'in olduğunu görüyoruz. Ve işlemci kanalında arkadaşlar i7 6700K bir işlemcisi var ve bence gayet güzel bir işlemci arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar, Power Supply en düşük 700 TL'den başlıyor arkadaşlar. Air Cooler'ın bence 500 Watt, 700 Watt için güzel. 700 TL için güzel. 500 Watt. Onun dışında arkadaşlar ekran kartı, ekran kartları fiyatları bayağı yüksek arkadaşlar. En iyi ihtimalle bir RX 570 8 GB alabilirsiniz. Böyle de hani 4000 lira ona deseniz, 1000 lira ona deseniz ortalama 7-8 bin TL'ye güzel bir sistem toparlayabilirsiniz. Video bu şekildeydi. Beğenip destek olmayı unutmayın.